İzdivaç programlarını en başından beri çok saçma bulmuşumdur. Yani oraya gidiyorsan kardeşim sen özgüvensiz birisin. Açıkçası ileride evleneceğin insanı sevgili arayan insanların arasından bulmak saçma geliyordu. Tabi size gelmeyebilir, orasına bir şey demiyorum. Her neyse artık devir dijitalleşince bu tarz programlar sosyal medyaya kaymaya başladı. E sonuç olarak YouTube gibi bir yerde televizyonun aksine lisans almak için normal şartlarda para falan ödemiyorsun. E geliri de gayet fazla. Özellikle bir Esra Erol'sanız aylık otuz milyon izlenmelere ulaşabiliyorsunuz. İşte son zamanlarda YouTube'un izdivaç programı olan Balon Date bayağı bir ünlenmeye başladı. Ve YouTube televizyon kanalları kadar denetlenmediği için ortaya bambaşka bir şey çıktı. Programın kurucularından bir tanesini senelerdir tanırım. Yani senelerdir sosyal medyadan görürüm. Açıkçası aldıkları etkileşime bakılacak olursa gayet de mantıklı bir iş yapmışlar. Çünkü bu tarz işleri tutturmak başarı ister. Çünkü bugün sizler de görüyorsunuzdur, TikTok'u açıyorsun balon date editleri, Instagram'a giriyorsun balon date editleri. Yani gerçekten de büyük bir kesimi kapmayı başardılar. Bu konudan ötürü sizleri tebrik ediyorum ama programın ismini Balon Date Show değil de Zorba Date Show yapın. Çünkü bu programda izlemiş olduğunuz zorbalıklar tamamıyla kurgulanıyorlar. Örneğin son zamanların favori zorbası Can Chaplin. Hatırlarsanız balonu patlatmak için rövaşataya kalkmıştı.
Merhaba, hoş geldin Başak.
Selam.
Bana doğru gel biraz. Nasılsın? Şu kıyafeti anlat.
Sonrasında bir tane canlı yayında kendisi bunun kurgu olduğunu, programdan önce ayakkabısına iğne taktıklarını söylemişti. E böyle bir şeyi kurgulayan bir ekip, seçtikleri insanların zorbalanacağını da bilerek seçiyordur. Hatta programda bununla alakalı epey bir örnek de var.
Yaş kaçtı sizin?
Yaşım yirmi üç bu arada.
yirmi üç. Güzel.
Beni mi bekliyorlardı ya?
Evet arkadaşlar. Oo, aa, aa, aa.
Evet, muhtemelen direkt olarak dış görünüşüyle yargılanan bir arkadaş. Bu arada dış görünüş önemsiz falan demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Mümkünse kimse yorumlarda da işte abi dış görünüş önemsiz ya edebiyatı da yapmasın. Çünkü bir insanı ilk gördüğünüz zaman dış görünüşüyle görüyorsunuz. Ne bileyim işte tipine bakmasan bile boyuna veya bakımına bakıyorsunuz. Yani o insanı ilk etapta böyle çok iyi niyetli biri olarak görmüyorsunuz. İşte bu yüzden dış görünüş önemsiz diyenleri de bir türlü anlayamıyorum. Ha görünüş görecelidir, ona bir şey diyemem. Kendi adıma konuşuyorum. Açıkçası her insanın Rapunzel olmasını falan beklemiyorum. Bana çok güzel gelen bir kadın sizlere çok çirkin gelebilir. Mesela bu arkadaş da sizlere çok çekici gelebilir veya gelmeyebilir. Ama bu noktada insan şunu düşünüyor. Abicim sen bu adam konuşsun diye programına getiriyorsun. Orada bir sahne yaratmak için programına getiriyorsun. Ama gel görelim ki adamı ilk dakikalarında herkes eliyor. Ve kadınların bu programdaki tavrına bakılacak olursa sen zaten en başında eğleneceğini biliyordun. Bunu bile bile o adamı oraya çıkarttın. Ama isteseydiniz bunu daha mütevazı hale getirebilirdiniz. En basitinden yarışmacılara program öncesinde de ki herkesi hemen elemeyin. Ama bu tarz şeyleri işinize geldiği kişilere yapıyorsunuz. Etkileşim getirebilecek kişilere yapıyorsunuz. Çünkü bunun birçok örneğini de gördüm. Programda labali labali konuşup bu adamdan uzun kalan kişileri de gördüm. Ve bunun yanında siz bu adamın rencide edilmesine de izin veriyorsunuz.
Yani.
Hayır ne? Nasıl yani?
E kız sen de sanki bir doksansın.
Allah Allah.
Topukları çıkarsan aynısın.
Ama işte ben böyle bir doksan hissediyorum.
Tamam.
Ben, ben sarıldığım zaman adamın böyle göğsüne geleceğim, kalp atışını dinleyeceğim.
Al bunu.
Ben bunun neresini dinleyeceğim?
Al bunu.
Evet, bu kadın dava mı açıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama söylemem gerekiyor, sen insanlıktan yoksun birisin. Bakın programda çokça kez tipiyle dalga geçtiğini gördük. Zaten herkes birbiriyle geçtiği için bu program için bu olay normalleşti. Ama hiçbir insanın yaratılıştan gelen özellikleriyle bu şekilde dalga geçmeniz kabullenemez. Hem bu kadının yapmış olduğu şey kabullenemez, hem de bu kadının demiş olduğu şeyleri milyonlara sunan bir program kabul edilemez. Evet, bu programda saygısızlık etkileşimin ana sebebi. Ancak daha fazla izlensin, TikTok'ta kesitler yağsın diye bu tarz şeylere izin vermeyin. Laf soktuğunu sanan, üf şimdi bana ne editler yaparlar şimdi diyen ucubelere yer vermeyin. Ha tabii ki her insanın mütevazı olmasını da bekleyemiyorum. Programın doğasında yok. Ama bu kadarının da fazla olduğunu düşünüyorum.
Hayır, kötü bir deneyimdi ama
Kötü bir deneyim niye istiyorsun o zaman bir daha?
Tadı güzel.
evet. Şimdi bak, çok güzel bir yemek yediğini düşün.
Ha, heyecan veriyor işte, adrenalin.
O yemek en sonunda bitiyor ama yemeğin tadı damağında kalıyor.
Ama zehirleniyorsun sonunda yemekten.
Hmm.
Yani yemek lezzetliyse zehirlenirim ben, hiç sorun.
Hadi bak.
Evet, bu arkadaş katılmış olduğu izdivaç programında eski sevgilisinden bahsediyor. Yok işte bir yemek yiyormuşsun, zehirli olsa da tadı damağında kalıyor falanlar filanlar. Vallahi açıkçası eski sevgiline epey bir acıdım. Şöyle bir düşünün, ilişkiniz bitmiş, kavgalı veya kavgasız yollarınızı ayırmışsınız. Sevgiliniz sizden sonra böyle bir programa katılıp sizin hakkınızda başka erkeklere zehirli yemek ama damağımda kaldı falan diyor. Oğlum vallahi çok üzüldüm yani, eski sevgiline <laughs> gerçekten çok üzüldüm. Ha programda sadece kadınlar mı böyle? Tabii ki de değil. Bu kaslı boğamız da devamında iyice tabiri caizse sıçıp sıvıyor.
Yani ben yemeğimi yediğim zaman direktman kalkıyorum. Başka bir yemeğe geçiyorum. Farklı tatlar.
Her gün aynı yemeği yemem
Anladım. Kısa
Demek istediğimi anladınız.
diyor.
süreli bir...
Vay be kanka. Ahle leyle ahle helas diyorsun yani. <laughs> Yemekten kastının ne olduğunu birçoğunuz anlamıştır diye düşünüyorum. Direkt olarak kadınlardan bahsediyor. Moruk ben bir yemeği... Aa pardon bir saniye. Bir kadınla birlikte olduktan sonra onu bırakıp farklı kadınlara yöneliyorum. Çünkü kadınların tatları farklı oluyor. Bu insanların annesi ve babası bunları nasıl yetiştirmiş gerçekten de aklım almıyor. Bu zihniyete ulaşması için yetiştirilme biçiminde bozukluk olması gerekir. Yani burada söz ve laf en sonunda ailenize geliyor. Sizi gerçekten de gibi yetiştirmişler ki herkes birbirini objeleştiriyor.
Bu yüzden patlattım ama şunu da söylemek istiyorum. Kendisini güzel ifade etmeye çalışıyor ama göz hitabıma çok uymuyor çünkü ben kiraz sevmiyorum.
Nasıl kiraz?
Kiraz. Kızıl diye kiraz.
Yani bu programa katılan kadınları anlamıyorum. Katılan erkekleri de anlamıyorum. Açıkçası saygının olmadığı bir yerde, objeleştirmenin olduğu bir yerde, insanların aşağılandığı bir yerde ben yokum. Evet, katılmayı, bu rezilliğe katılmayı, içerisinde oynamayı kendileri seçiyorlar. Ama birazcık da olsa kendinize saygınız olsun. Yani geri kafalı mı düşünüyorum bilmiyorum ama bu saymış olduğum her şey mizah adı altında bile bana doğru gelmiyor. Bu yüzden bu programı acilen adam edin. Umarım sizler demek istediklerimi anlamışsınızdır. Çünkü şimdilik ayrılan sürenin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve konu hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Esenlikle kalın.